Evet, Kurban Bayramı'nın birinci gününden tüm bitki severlere merhabalar. Arkadaşlar ben şu an köyde anneme geldim. Annemin bahçesini şöyle sizlere de bir göstermek istiyorum. Nereden başlayacağımı şaşırmış durumdayım. Şöyle arkadaşlar, bunlar annemin, bizim burada Fatma Gül denir. Biliyorsunuz Hatmi çiçeği. Ve şöyle güzellikler yola doğru sarkmışlar. Burada glayörler, kanalar büyümeye devam ediyor. Yanında irisler. Şöyle bu bordo yapraklı kana arkadaşlar. Bu e, muhtemelen kırmızı açıyor. Renk farkından dolayı öyle kırmızı diye hatırlıyorum. Burada kasım patları. Karşıda yine sıcaklarla mücadele eden bir yüksük otu. Güzelim benim. Burada güller. Yine kasım patlarımız arkadaşlar. Bakın bu yaz patı. Kendi bahçeme de ekmiştim, gösterdim size. Benimki de böyle tomurcukta açmak üzere. Şöyle bir mor salkımı var annemin. Tabii şu an zamanı değil, çiçeğini göremiyoruz. Yine şöyle kaktüsler. Oğlan kardeşim kaktüslerle o bayağı bir ilgili. Bayağı bir yoğun kaktüsü var. Şöyle Hüsnü Yusuflar, pembiş pembiş, beyaz beyaz. Şöyle. Yine burada şahlanan kanalar. Bu bahçeler yıllardır hep böyle arkadaşlar. Gelenler oluyor, gidenler oluyor. Bakın şöyle şu kına çiçeği arkadaşlar. Bunun da çiçeği çok güzel oluyor. Eski geleneksel çiçeklerimizden. Ama görseli, görüntüsü harika bir çiçek. Yine akşam sefaları büyümekteler. Birçok yerde var onlar bahçede. Böyle buraları da fidelemiş annem, isteyen olduğu zaman onlara veriyor. Evet, amaryllisler artık biraz geçme aşamasında. Şöyle saksıda yine çok şeker bir latin çiçeğimiz var. Maşallah ona. Yine ipek çiçekleri. Şöyle. Güzelim, ismini unuttum. Kosmos diyeceğim geliyor da kosmos değil. Diğeriydi. Neyse, bilenler biliyor zaten. Yine şöyle glayörler. Bunları böyle nizami bir sıraya ekmiş olan kardeşim. Yine akşam sefaları ileride. Yıldızlar arkadaşlar. Bakın bu da bahçe orkidesi. Evet. Ne kadar güzel renkleri.
Yine kırmızı amaryllis. Şöyle. Yine şurada annemin bir pompon gülü var. Bunu geçen yıl ekmişti. Evet, onun da gelişimi güzel gidiyor maşallah. Bakar mısınız, bayram şekeri gibi. Evet, burada lilyumlar tomurcukta. Kokulu lilyum arkadaşlar. Bunlar çok güzel kokuyor. Şöyle bakın, yaspatı açmış. Maşallah. Yaz günü de pat görmüyoruz demiyoruz. Şöyle yine annemin bu yıl almış olduğu begonvili. Onu da konumlandıracaktır. Yine şöyle sukulent türleri arkadaşlar. Şurada yeni aldığımız abitilonumuz. Bakar mısınız? Çok güzeliz. Çok güzeliz. Bir maşallahınızı alırız. Şöyle yanında kanamız arkadaşlar. İri kanalardan. Bahçede ben iri kanaları daha çok seviyorum. Tabii alana göre değişir. Yani biraz daha küçük bir alana düşünüyorsanız ya da farklı bir şekilde konumlanma düşüncesi taşıyorsanız küçükler de çok hoş, çok tatlı. Şöyle yine annemin kalanşiyoları. Bakar mısınız, tohumdan şey akşam sefası çıkmış. Maşallah. Onu da ekerler oradan. Almaları lazım. Yine beyaz kalanşosu annemin. Şimdi arkadaşlar buradakiler görüyorsunuz. Bahçenin gölge kısmı dağ çileği. Bunlar yıllar önce biz bunları ormandan almıştık. Ektik. Yıllar zar, zaman zarfında onlar yerlerini sevdiler. Burada geniş bir yayılım gösterdiler. Her yıl böyle güzel güzel meyve yapıyorlar bize. Hiç hani o ormana gidelim de dağ çileği yiyelim kaygısını yaşamıyoruz. Zamanı geçerse geçsin. Ne zaman müsait olursak o zaman gidiyoruz ormana diyelim. Evet. Şöyle annemin böğürtleni ve ahududusu. Evet. Ahududu bakar mısınız? Bunun da öyle güzel, öyle aromatik bir kokusu var ki arkadaşlar. Kesinlikle yeriniz varsa ekin derim. Şöyle. Çilekler buralarda dahi devam ediyor. Böyle almışız başımızı. Gölgeyi bulunca her tarafa yayılım göstermişiz arkadaşlar.
Yine şöyle annemin güzel bir bordo karanfili. Yine kına çiçekleri var yanında. Yine kampanula türlerinden zamanları geçti şu an. Şöyle biraz göstereyim size. Bu tür arkadaşlar. Çok güzel. Yine şöyle bir kan çiçe-, çan çiçeğimiz var. Kadeh çiçeği de diyoruz halk dilinde. Bu da kampanula türlerinden arkadaşlar. Şöyle Hüsnü Yusuflar, harikalar. Zinyalar, evet. Onları olan kardeşim, zinyalar biliyorsunuz biraz uzun boylu oluyorlar. Uzun boylu olduğu zaman da e, yıkılım, yığılım gösterebiliyorlar sulama aşamasında. O yüzden onlara böyle minik bir destekle yardımcı olmuş kardeşim. Çok da güzel yapmış. Benim bahçeye de lazım. Şöyle beyaz Hüsnü Yusuflar. Harikalar. Bahçe böyle devam ediyor arkadaşlar. Yine burada güzel bir böğürtlenimiz. Şöyle. Evet, buralar, buralar akşam sefası cenneti arkadaşlar. Yine yerli kara gözler. İsteyen olduğu zaman çıkartıp veriyor annem. Tohumları değerlendirmişler. Annemin maydanozları, marullar, tabii zamanı geçtiği için marullar artık tohuma. Evet, bakın şurada bir kızılcık ağacı var. Bu geçen yıl çok meyve yapmıştı. Biraz budama gördü. Evet, bu yıl yine meyveleri var. Gölge olduğu için yetişiyor arkadaşlar. Aslında bizim bura e, karasal iklim. Yani yazları sıcak geçiyor. Fakat gölge alanda olduğu zaman kızılcık oluyor. Özellikle yıllar önce zaten buraya ekilmişti. Bakın gayet de güzel gelişimi. Şurada hemen sıcaktan hafif boynunu bükmüş dudumuz var. Görüyorsunuz üzerindeki dutları. Maşallah çok güzeller. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Annemin şöyle söyleyeyim, benim çocukluğumdan bugüne yerinde sabit duran maşallah yıllardır korundu. Kendini hiç bozmadı bir hanımelisi var. Sizlere onu da göstermek istiyorum. Bakar mısınız papatyalara? Aşkım merhaba. Ha.
Şöyle arkadaşlar buraları da göstereceğim size. Bunlar da olan kardeşimin kaktüsleri. Bu yine sarmaşık türlerdendi. Şu an ismini hatırlayamıyorum arkadaşlar. Şöyle Yasemin. Yine Latinler. Buraları da döneceğim. Ama ilk şu hanım elini bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Artık burada e, zerdali ağacı arkadaşlar. Zerdali kayısının e, doğal natürel olanıdır. Yani yabanisi de diyebilirsiniz. Tamamen organik bir zerdali ağacı. Kayısı da diyebiliriz. Organik kayısı diyelim, daha yerinde olacak. Şöyle hanım eline bakar mısınız? Buralar mis mis. Şöyle yakından. Maşallah. Yine bu tarafta da şöyle pembe, bizim burada tütün çiçeği derler arkadaşlar. Ezan çiçeği de diyoruz. Yine annemin oranj gülü. Şöyle onlar biraz geçtiler. Buralarda da sümbüller e, artı mart çiçekleri vardı arkadaşlar. Onların tabii zaman değil geçtiler. Yine şu pembe gülümüz geçti. Şöyle. Maşallah devasa hanım elimizin de yanından geçelim. Bakın arkadaşlar. Şöyle annemin elma ağacı. Bu ağacımız da e, yaklaşık annem bunu beş altı yıl oluyor sanırım. Geçen yıl üzerinde parmakla sayılacak kadardı. sekiz dokuz adet bir meyvesi vardı. Bu yıl yani genel durumu çok iyi maşallah. İnşallah da öyle devam eder. Şu saatten sonra herhangi bir dökülme olacağını sanmıyorum. Çünkü bu ebatlara geldikten sonra meyveler artık tamam üzerinde kalıyor. Yine şöyle yıllanmış bir dut ağacı arkadaşlar. Şöyle. Bizim bu dut biraz geç oluyor. Ama yaz sonuna kadar da meyve veriyor. Kırmızı bir dut arkadaşlar. O çok güzel. Köyün havası bir başka arkadaşlar. Her şey bambaşka. Şöyle hemen. Aşkım merhaba aşkım. Gel, gel kızım yanıma. Yine şöyle şuradan devam edelim. Şöyle şeker çiçekleri, yancam güzelleri diyoruz. Efendim kızım. Şimdi şeyi kamerayı kapatır kapatmaz ilgileneceğim ben kuzumla.
Şöyle Melisa'sı annemin, sardunyalar, petunyalar, yine sukulentgillerden. Bu da bayağı bir çok yıllık arkadaşlar. Bayağı bir büyük devasa oldu. Yine şöyle salon bitkilerinden arkadaşlar. Şu an bunun da ismini hatırlamıyorum. Hatta annem birini al diyordu fakat yani şu an benim ona yerim yok. İleriye doğru yer açılırsa bakarız. Yine aynı sukulentimizden. Hani kaktüsümüz. Tavşan kulağı kaktüsü arkadaşlar, biliyorsunuz bu. Yine annemin ceylan gözleri. Harika. Oy oy oy. Maşallah. Yine petunyalar. Yine şöyle e, ismini yanlış isimlendirmek istemiyorum arkadaşlar. Şu an gelmedi, biraz uykusuzum. Hatırlayamadım ama ilgilenenler biliyordur. Onun da gelişimi gayet güzel. Yine sukulent türlerden. Yine şöyle sakız sardunyası annemin bordo. Harika. Bayıldım rengine. Ya buna ne demeli? Fuşya. Maşallah, subhanallah. Şöyle yılbaşı çiçeği arkadaşlar. Çiçeğe devam ediyor. Bunlar gölgede olduğu için biraz kışın hafif üşümüşlerdi. Çünkü şeydeydi, alt kattaydı. Şu an alt kat kullanılmıyor. Annem üst katta oturuyor. O yüzden biraz geç açtılar. Şöyle deve tabanları. Yedek yukarıda da var annemin bunlardan. Bunların birini de al dedi. Bu nebatları biraz küçük. Belki alabilirim diye düşünüyorum. Efendim aşkım. Gel kuzum, gel gel gel. Sevgi istiyor. Kıyamam aşkım. Evet arkadaşlar. Tekrardan herkese musmutlu iyi bayramlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.